Ne oldu lan? Niye, niye tartışıyorsunuz yine? Ulan yemeğinizi de ayrı ayrı verdik. Yine tartışıyorsunuz lan. Oğlum nedir lan sizdeki bu sinirle bu yaşta? Beraber yiyin oğlum işte, yiyin. Beraber yiyin. Tartışmayın. Artık yemeklerinizi ayrı ayrı vermeye başladım sizin yüzünüzden ha. Hadi beraber yiyin hadi. Hadi. Git ye sana Karaca. Hadi Karaca. Kızım git ye. İç kızım orada. Hadi. Hadi kızım git. Bırak o deliği. Lan deli. Bırak hayvan içsin. Lan deli deli karo. Doymuyor hayvan içsin ya. Tamam tamam hadi. Hadi. Sakin olun hadi.
Nereye gitmiş arkadaşım? Yakına ben ben burada ayağı gitti.
Karaca kızım. Ne oldu bu şerefsiz sana? <laughs> Karo artık sana yedirmiyor ha. Pezevenk. Kereta. Bak bak yaklaştırmayacak ya. Karaca yaklaşıyor hemen Karaca'ya kızıyor ya. Hadi kızım iç. Git iç kızım. Git kızım iç. Hadi kızım git iç. Kızım. Ya niye kaşınıyor yine ya? Buna yine bir ilaç yapayım ya. Köpeklerimize şöyle arkadaşlar bir tane on beş kilogramlık köpek maması aldık. Artık et sularıyla yal şeklinde vereceğim köpeklere.